Göreve gidiyoruz. Nisa hazır mısın?
Hazırım.
Polis Melisa hazır mısın?
Hazırım.
Evet gidebiliriz. Hadi arabayı çalıştıralım.
Baba.
Ne? Ne oldu?
Cama bak.
Ne oldu camda? Bu ne?
Yılan.
Bu ne? Oh! Bu ne ya? Nereden geldi bu?
Baba ne yapacağız?
Elim gaza bassak gitmez bu.
Ya arkaya gidelim.
Dur bas, kornaya bas. E, polis sireni çal.
Arkaya gidelim.
Belki gider.
Ay, tamam sireni çalıyorum.
Polis sireni çal. Çal. Oo, gitmiyor.
Gitmiyor. Ne yapacağız?
Nisa ben oraya geleceğim. Çekil. Uh, hareket ediyor.
Hayır zaten burada ben çıkışıyorum.
Hareket ediyor. Hareket ediyor.
Evet, baba hareket ediyor.
Hareket ediyor.
Baba ne yapacağız?
Melisa kıpırdıyor.
Hareket ediyor. Baba ben...
Nisa ben oraya geleceğim. Çekil.
Hayır zaten burası dolu. Üstünü ört.
Ya o zaman nereye gideceğim Melisa, ne yapacağız? Uuu, yılan dönüp duruyor.
Çıkarsak da bize saldırabilir.
Şuna bak. Nisa kaçalım.
Olamaz.
İnelim inelim.
Aa!
İn in arabadan in.
Tamam iniyoruz.
Kapıya doğru geliyor. Kapıya doğru geliyor. İn in in.
İn in in.
Kaç kaç. Melisa kaç. Arabanın üstünde.
Ne yapacağız?
Evet ne yapacağız? Kapı açık kaldı.
Nerfleri alalım.
Silahları alalım. Silahları alalım. Evet silahlarınızı alın.
Baba dikkatli olalım.
Yavaş. Arabanın üstünde. Melisa dikkat et, sana doğru geliyor.
Ne?
Sana doğru geliyor. Çabuk çabuk silahlarınızı alın. Geliyor geliyor. Oo, kayıyor. Nasıl geliyor?
Aldım baba.
Geliyor geliyor.
Geliyor mu?
Evet orada hareket ediyor. Oo, şuna bak. Nasıl geziyor?
Baba!
Oo, bu ne, kobra yılanı mı Melisa?
Baba!
Oo, e, oo döndü.
Zehirli bir yılan.
Dön, geç kaç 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 kaç.
Baba! Çekilin baba, ateş edeceğim.
Oh, düştü Nisa düştü.
Ateş ediyorum baba.
Ateş edin ateş. Sallanıyor. Oo, yılana bak. Silahların oraya gitmiş. Melisa nereye gitmiş o? Ateş edin. Ateş sık sık sık. Melisa vur.
Baba! Çekil oradan.
Olacak hadi. Çekildim hadi sık.
Baba aşağı indi.
Evet. Nereye aşağı indi?
Bak.
Oo, şuna bak ya. Vurun şunu. Bir yılanı vuramadınız.
Baba durun, mermi atmayın, gidiyor galiba.
Nereye gidiyor? O.
Ateş etmeyin.
Oo, ateş etmeyin. Aynen. Bak bak bak. Vurdunuz mu siz bunu?
Gidiyor.
Şuna bak ya. Gidiyor mu ne? Daha gitmiyor.
Gidiyor.
Gitmiyor. Aa.
Baba yaralanmış.
Evet, yaralanmış herhalde. Bak.
Ateş etmeyin.
Ateş etmeyin. Sakın ateş etmeyin. Gidecek. Gidiyor.
Gidiyor.
Aa, aa yaralanmış bu. Gidiyor. Döndü. Gitti mi ne? Gitti mi Melisa, bu ne yaptı? Melisa gitmiş mi?
Gitmiş.
Nereye gitmiş? Dışarı mı gitti acaba?
Arkadaşlar siz yılan görürseniz arkanıza bakmadan kaçın.
Evet. Siz sakın ha bir yerde yılan görürseniz kaçın, savaşmayın. Nisa Melisa Nerf savaşçısı olduğu için yılanla savaştılar ve yılan kaçtı arkadaşlar.
Evet.
Bravo çak. Çak Melisa. Görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz.